Evet arkadaşlar, Kahramanlar Evreni için bir çizgi roman incelemesi daha birlikteyiz. Batman Kara Şovalye Dönüyor. J B C Yayıncılık'tan çıktı. Ee, film yaklaşıyor malum. Aslında bu çizgi romanın filmi demek de biraz yanlış olur. Çünkü birebir konu yok. Hatta hiç ilgisi bile yok gibi görünüyor fragmanlarda en azından. Ee, bu çizgi roman temel alınmış. Ee, daha sonra filmi çekilmiş. Size tavsiyem önce bunu okuyun. Sonra e, animasyonu izleyin. Sonra da e, filme geçersiniz. Üçü bir arada süper paket olur. Kapak bu şekilde dizayn edilmiş. Ee, başrolde tabii ki Batman. Karakterler var burada. Ee, çizgi romanda konu alan. Dört fasikül var bunun içinde. Amerika'da bin dokuz yüz seksen altı senesinde dört fasikül halinde çıkmış bu. J B C hepsini cilt halinde vermiş bize. Şahane de yapmış. Çünkü hepsini tek tek almaktansa maceranın hepsini okuyoruz. Ee, bu çizgi romanı açtığımız zaman ilk gözümüze çarpan, çarpan küçük kutulamalar. Ee, genel hepsi böyle değil ama genel hatlarıyla bunları sıkça görüyoruz. Ee, İşte görüyorsunuz hep e, ufak tefek kutulamalar, bolca yazı var. Dolayısıyla hani bol bol okuyacağız. E, resimlere çok takılmamaya çalışın. Frank Miller'ın çizimleri genelde burun kıvrılan çok oluyor, e, aşık olan çok oluyor. Ortasını pek görmedim ben. E, Frank Miller de gene karakteristik çizim tarzını e, buraya yansıtmış. Peki fasiküllerde ne oluyor? İlk iki fasikülde Gotham'a e, mutantlar diye bir e, çete musallat olmuş. Bir tane göre bulursam burada e, mutantların tipini de göstereyim size. E, sivri dişli, insanları yiyen, ısıran, e, çirkin hilkat garibeleri. E, Batman piyasada yok. Gotham'dan çıkmış gitmiş bir şekilde yok olmuş. E, dolayısıyla mutantlar da ortamı boş bulunca Gotham'a musallat olmuşlar. Hatta ele geçirmişler diyebiliriz. Sonra e, şehrine olanları görünce Batman herhalde üzülüyor, geri dönüyor ve e, mutantlarla mücadeleye başlıyor. İlk iki cilt bundan ibaret. Bu ilk iki ciltte e, yeni bir Robin görüyoruz. Artık dişi Robin, kız Robin, kadın Robin ne derseniz deyin. Ee, ben dişi Robin demeyi tercih ediyorum. Dişi Robin'i bu macerada görüyoruz. Ee, bir yerde Batman'in hayatını kurtarıyor ve orada tanışmış oluyorlar. Dolayısıyla e, o Robin karakterinin doğuşunda konu aldığı için o anlamda da önemli. İşte burada kendisi. Bir göz atalım. Ee, ileride Robin olacak. Henüz sadece komşu kızı oradaki model. Daha sonra Batman'le tanışıyor. Efendim mutantlarla mücadele iki fasikül dedik. Ee, birinci fasikülde e, bayağı zorlanıyor onlarla mücadele. Çünkü yaşlanmış Batman artık. E, fiziksel gücü eskisi gibi değil. Zihinsel gücü eskisi gibi. Strateji çok daha iyi, tecrübe yüksek ama birebir mücadele zayıf. Dolayısıyla e, bir fasikül boyunca onları nasıl çözeceğini e, planlıyor. İkinci fasikülde darbeyi vuruyor. İşte mutantlar da bunlar. Böyle yeciş bücüş tipler. Hepsinin gözünde bu garip şeylerden var. Bunların acayip dişleri var bir de. Isırı veriyorlar maazallah. Robin olmuş hali. Yine Carey'nin burada Robin olmuş halini görüyoruz.
Efendim, e, ikinci fasiküle geldiğimiz zaman da mutantların lideriyle Batman birebir mücadele ediyor. Birinci fasikülde kapış-, kapışıyorlar ama esas büyük kapışma ikinci fasikülde. Bu da lideri. E, devasa kasları var. Gerçi daha çok memişleri var gibi gözüküyor ama, e, onlar kas. Dolayısıyla Batman buna kapışıyor ve iki fasikül sonucunda yeniyor mu yenmiyor mu okuyun öğrenin. Üçüncü fasikülde neler oluyor? Üçüncü fasikülde meşhur Joker piyasaya çıkıyor. Onun hikayesi var. Ee, akıl sağlığının yerinde olduğuna dair herkesi ikna etmiş durumda. E, hatta bir televizyon kanalından bir röportaj için e, izin bile alıyor. Röportaja çıkıyor ve ne olduysa orada oluyor. Önüne geleni öldürmeye başlıyor. Tekrar eski psikopat Joker'i Batman durdurmak için yola çıkıyor. Yine üçüncü fasikülün sonlarına doğru e, Soğuk Savaş'a bir dokundurma var. Nedir bu? E, bin dokuz yüz seksen altıda yazılmış malum. Sovyetler Birliği Amerika arasında bir gerginlik. Hatta bir savaş. Corto Maltese'ydi galiba yerin ismi. Oraya yakın bir yerde Sovyetler askeri birliklerini biriktiriyor. Ee, Amerika'da buna tabii göz yummuyor. Amerika'da ona kafa tutuyor. Ama tabii Amerika'nın <laughs> süper güçlü bir silahı var. Superman. Ee, Sovyetler Birliği Superman'e karşı çok tutunamıyor ve ne planlıyorlar? Nükleer saldırı planlıyorlar. Nükleer saldırı yapıyorlar mı yapmıyorlar mı okudukça lütfen keşfedin. Burada size her şeyi anlatmayayım. Ama yapıyorlarsa Superman'in, Amerika'nın buna tepkisi ne oluyor? Sonuçlar ne oluyor? Hepsi üçüncü fasikülün sonuna doğru. Dördüncü fasikülde de epik mücadele. Batman'le Superman karşı karşıya geliyor. Peki neden karşı karşıya geliyor? İşte o üçüncü fasikülün sonunda belli oluyor. Onu anlatmayacağım. üç ile dördün bağlandığı noktada e, Joker'le Batman'in mücadelesi devam ediyor. E, dördün ortasından itibaren de artık e, dananın kuyruğu kopuyor ve Batman'le Superman karşı karşıya geliyor. Arkadaşlar hikaye genel hatlarıyla bu. Dolu dolu kocaman bir cilt. E, arkadaki fiyat burada otuz beş lira yazıyor ama otuz beş lira gözünüzü korkutmasın çünkü internette daha ucuz. Hatta çizgi roman dükkanda indirim yapıyor. Ben yirmi iki liraya bile alan arkadaşı duydum. Dolayısıyla bulabilirseniz piyasada alın, okuyun. Ee, bu da arka kapak dizaynı. Arka kapakta meşhur psikopatımız var, Joker. Ee, şu, kapatmadan önce şunu diyeyim. Gerçekten çizgi roman üstüne animasyon üstüne film süper olur. Stephen King ne demiş? Muhtemelen yayınlanmış, gelmiş geçmiş en iyi çizgi roman demiş. Ben de çok severek okudum. Ee, siz de okuyun. Ee, sevecek misiniz, sevmeyecek misiniz? Yorumlarla bize paylaşın lütfen. Ee, hepinize sevgiler.